Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 28 Ocak Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de 6 koşullu bir programımız olacak. Birinci koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı 15'te start alacak. Arkadaşlar bazı işlerimden dolayı videolarım geç saate kadar kalıyor. Herkesten özür diliyorum. O yüzden biraz geç atmış oluyoruz. Kusura bakmayınız sevgili dostlar. Evet, birinci koşu 15'te start alacak demiştik. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kumla 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben banko ile başlamak istiyorum. O da 3 nolu King of İstanbul diyeceğim. Muhammed Mirbilgin Aprant arkadaşımız da son koşusunda üçüncülükte kaldı. O da 5 nolu safkanımızla beraber koşmuşlardı. Power of Han'la beraber Sinan Özen de start almıştı. 1900'de maalesef kaçtı ama mesafe uzun geldi. Sonlarda 5'te ataklarını arttırarak ikinciye yerleşti. Üçüncülükte kalan King of İstanbul bu kısalan mesafede ben bir beyaz bayrakhane yarışı izleriz diye düşünüyorum. 3 nolu safkanımız benim bankom olacak. Tabii ki de en ciddi rakibi bu da 5 nolu safkanımız. Biraz önlerde o da takip ederse yani bu iki atın kapışması bütçemize göre de kuponumuzu yaptığımız zaman 5'i de ekleyebiliriz. Ama ben 3 nolu King of İstanbul'un bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Evet, ikinci koşu Atağan koşusu olacak. Kısa vade 6, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alacak. 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı İzmir'de harika koşular çıkartan o da 3 nolu Bombacan, büyük ihtimalle yarın Sürdürek favorihanesinde birinci at çıkacağını düşünüyorum ama ben burada ona ciddi bir rakip var. Onu da sizlere önereceğim. İlk şans safkanımız Bombacan olacak. 3 nolu safkanımız Gökhan Kocakay'la. Bunun en ciddi rakibi Alican İnci ile Aprant arkadaşımız da son koşusunu ölçü almadığım 6 nolu Golden King diyeceğim. Sonlarda çok etkili gelir. Aman diyorum dikkat. Kuponumuzda yeri olması gereken safkanlardan biri diyorum. 6 nolu safkanımız. Benim burada yer vereceğim safkanlar 3 nolu Bombacan, 6 nolu safkanımız Golden King olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap 15 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak. Kısa bir mesafeli bir koşumuz olacak. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Evet, 10 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada bakıldığında Akirem Mustafa Çiçek'le 1-2 adım önde çıksa da ben buna ciddi olarak gördüğüm iki tane safkan var. Onları da kuponda şans vereceğim.
Son koşusunu 1400'e gerçekten harika, çok rahat bir yarış sergileyip kazanma başarısı göstermişti Akirem. İlk şanslı safkanım olacak. İkinci atım bunun kötü koşması durumunda 4 nolu Polatlı Gülü olacak. Sevgili dostlar, yaptığı iki koşusu da gerçekten başarılı birinciliklerle ayrıldı. 4 nolu Polatlı Gülü'nde kuponuma şans vereceğim ve de son safkanım 8 numara Gün Bilen diyeceğim. Arif Okan Pazar'la apranti arkadaşımıza son koşusu derecesi ayrılsa da ölçü almıyorum sevgili dostlar. Bu kısalan mesafede adından söz ettirir bir Özgün yavrusu olan 8'de kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 1, 4 ve 8 nolu safkanlar olacak. 3. koşu altılı ganyanımızın 3. ayağında. Evet, 4. koşumuz handikap 16 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kumla start alacak. Üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da fazla kadar yazmanız taraftarıyım. Ben öyle yapacağım sevgili dostlar. Zor bir koşu bizleri bekliyor. İlk şanslı safkanım Çetin Taş'la iyi uyum içerisindeler. Aprant arkadaşımıza Safir Kız diyeceğim. Son koşusunda da kazanma başarısı göstermişti. Bir nolu Safir Kız benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım Serpinti Mustafa Çiçek'le sonlarda çok etkili gelir. Mutlaka kuponumuza şans verelim diyorum. İkinci şanslı safkanım. Üçüncü atım 4 numara Meliha Hanım diyeceğiz. Nevzat Avcı'yla son yaptığı koşusu da güzel bir tatminkar bir ikincilikle ayrılan Meliha Hanım'ı da Nevzat Avcı'yla kuponumuzda mutlaka şans verelim. Dördüncü atım 6 numara Yazlalı olacak. Muhammed Baran Çakmak'la apranti arkadaşımıza o da kötü gidişe dur dedi ve de kazanma başarısı gösterdi. Son koşusunda 6'yı da bir çarpı atalım. Dördüncü şanslı safkanım ve de son safkanım Alperen Oluk'la apranti arkadaşımız da o da son koşusunu kazanarak bu yarışa formda geliyor. 77 günlük aradan sonra sevgili dostlar tekrar pistlere dönüyor. Bomboş kiloyla start alacak olan 7'yi de kuponumuzda şans verelim diyorum. Sıralamam 1, 2, 4, 6 ve 7 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuz handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alacak. Evet, 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten çok süratli gidecek bir koşu görüyorum. Ayağına çabuk safkanlarında bir arada olduğu bir koşu. Yani Aşan Baba 3 nolu safkanımız, ona keza 5 nolu safkanımız, ona keza sevgili Dev Adam. Yani gerçekten yani Merakla bekliyorum bu koşu nasıl sonuçlanacak ama ben burada sizlere sürpriz bir tane banko önereceğim. Onu da kuponumda banko olarak bırakacağım. O da Nevzat Avcı ile start alacak olan bomboş kiloyla son koşusunu Bursa'da kazanmıştı. 58 kiloyla Kadir Tokaçoğlu'yla. Şimdi bomboş kiloyla ayağına da çok seri safkanımız. Ben önlerde yerini alır, kaçıp bitirebilir diyorum. Aşan babayla kapışırlar diyorum. Yani zor koşu ama ben risk alıp 5 nolu safkanımız ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim bankom olacak. Tabii ki de en ciddi rakip burada kalitesinde ön planda gözüken o da bir nolu dev adam olur diyoruz sevgili dostlar. Ama ben 5 nolu safkandan yana kullanacağım. Bomboş kiloyla mesafede kısa beyaz bayrak aynı yarışı izleriz diyorum. Benim bankom olacak 5 nolu safkanımız sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz satış 1. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alacak. 14 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada kapanış koşumuz gerçekten çok zorlu bir koşu. Sürprize açık bir koşu. Sıralama vereceğim. İlk şanslı safkanım Arif Okan Pazar'la start alacak olan bir nolu Reco diyeceğiz sevgili dostlar. İkinci atım 3 numara Sinan Özen'le. Son koşuları bizi aldatmasın derecesi olduğu ama aldatmasın, burada satış koşusunda söz sahibi olur diyorum Sinan Özen'le. Üçü de ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım Bekir Mert Mırık'la start alacak olan 4 nolu safkanımız. Dördüncü atım 6 numara Star Scream sevgili dostlar, Fatih Rüstem Bebek'le iyi bir koşu gelir diyoruz. 6'yı da dördüncü şanslı safkanım. Beşinci atım 7 numara Dimension olacak. İsmail Kale ile mutlaka kuponumuza şans verelim. Sonlarda çok etkili gelir. Harika bir koşular sahip ama bir türlü kendini potaya atamıyor. Yarın bunu değerlendirebilir diyorum. 7'yi de kuponumda şans vereceğim. Evet, 6. atım 10 numara Urla zamanı Mertcan Çelik'le ve son safkanım 11 numaralı safkanımız olacak Muhammed Mir Bilgin'le apranti arkadaşımız da. Sıralamamız 1, 3, 4, 6, 7, 10 ve 11 nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan İzmir şablonum buydu. İnşallah faydalı bir şey sizlere aktarmışımdır. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Hoşçakalın.